Ama zor oldu. Evet. Bugün lufayı tadacağız. Kokusu hafif salatalık gibi. Kabak kokusunu da alıyorum. Evet, bir ısırık alsam mı? Evet, hadi bakalım. İnşallah çok kötü değildir. Kabuğunu soymak gerekiyor. Biraz sert. Hava şey pardon ama salatalığa çok benziyor. Hafif tatlı. Salatalık kadar sulu değil. Biraz sanki ajur gibi. Kütür. Kabuğunu soyup da bir denemek istiyorum. Kabuğun biraz kokusu var. Evet. Şimdi bir daha tadıyorum. Çok farklı bir şey. Neye benzeteceğimi şaşırdım. İçi hafif süngerimsi. Yani daha sonra çok lifli bir şeye dönüşeceği belli. Şu dış kısmı aynı salatalık gibi. Ne kabağa benziyor, ne salatalığa benziyor ama hepsine de benziyor. Yani bunu soyduktan sonra yazın çok rahat çiğ tüketebilirsiniz. Bundan sonra yemeğini de deneyeceğim. Yağsız, tuzsuz, haşlama şeklinde. Sadece kabak tadını almak için. Daha sonra yağla, tuzla tatlandıracağım. Bakalım yemek olarak pişirildiğinde tadı nasıl ama yani hani değişik tatlara açıksanız eğer kesinlikle yazın buzdolabından çıkarıp soyup bunu kütür kütür yiyebilirsiniz. Ben sevdim. Yani salatalık niyetine tüketebilirim.